Sakızlıkoy'da turkuaz maviye ve yeşile uyanın. Üstelik Ali Günaçar'dan. Her sabah Ege'nin mavisini selamladığınız, her anınızı yeşilin huzuruyla taçlandırdığınız bir hayal kurun. O hayal şimdi Çeşme Dalyan'ın en değerli köşesi Sakızlıkoy'da sizi bekliyor. Çeşmenin ritmi, Dalyan'ın huzuru. Her şey ayağınızın altında. Sadece yüz metre yürüyerek Sakızlıkoy'un berrak sularına ulaşın. Dalyan Marina'ya iki, Çeşme'nin kalbine beş dakikada varın. En seçkin plajlar, en lezzetli balık restoranları, marinalar ve Alaçatı'nın hareketli yaşamı. Hepsi elinizin altında. Bu lokasyon hayatınıza hem huzur hem de enerji katacak. Bu sadece bir ev değil, sizin için hazırlanmış anahtar teslim bir başlangıç. Evet evet, şaşırmayın. Çeşme'nin tüm plajları ve koyları tatilinizi her seferinde baştan başlatacak. Kültürlü komşularınızla huzur içinde yaşarken siteye özel yüzme havuzunda ya da sadece yüz metre ötedeki muhteşem denizde serinleyin. Artık tatilin keyfini çıkartın. Güneşin evinize doğduğu yerde elit bir yaşam, ayrıcalıklı olanaklar. Sakızlıkoy Rezidans size sadece bir ev değil, özel bir yaşam tarzı sunuyor. Şimdi gelin, evin detaylarını daha yakından inceleyelim. Brüt yüz on beş, net yüz beş metrekarelik bu ferah yaşam alanında her pencere huzura açılıyor. Yemyeşil peyzaj manzarası evinizin doğal bir parçası haline geliyor. Açık plan mutfağınız ankastre ürünler ile donatıldı. Klimalı geniş salonunuzda günün yorgunluğunu unutun. Burada şehrin gürültüsü yerini kuş cıvıltılarına bırakıyor. Ekstra yüksek tavan hayatınıza ve evinize ayrı bir ferahlık katmakta. Katımızı gezmeye devam edelim. Giriş katında salon ve mutfağın yanı sıra misafir banyo ve tuvaleti de evinizin kullanışlılığını arttırıyor. Sevdiklerinizle keyifli anlar biriktirirken şimdi sizi alt kata uyku alanınıza götürüyoruz. Bizi karşılayan mini koridor yaşam alanlarını birleştiriyor. Ebeveyn alanınızda konfor ve zarafet bir arada. Size özel tasarlanmış master suite'inizde güne zinde başlayın. Yemyeşil peyzaj manzarası ve dahası sizi bekliyor. Giyinme odası ve özel banyosuyla burası sizin kişisel sığınağınız. Tamamen kullanıma hazır bu özel dubleks dairede beklemek yok. İster bugün valizinizi alıp yerleşin, isterse yüksek kira getirisiyle kazanmaya başlayın. Aracınızı siteye özel kapalı otoparka güvenle park ederken dahası sizi bekliyor. Burada ayrıcalık bir standarttır. Aileniz veya misafirleriniz için düşünülmüş fonksiyonel odalar ve modern banyolarla konfor her detaya işlendi. Hem yaşamak hem de yatırım yapmak için kusursuz bir seçenek. Sakızlıkoy'un kalbindeki bu ayrıcalıklı yaşamda yerinizi almak için daha fazla beklemeyin. Kendinizi yormayın. Aradığınız yeri biz sizin için ayağınıza getirdik. İlanımızdaki üç D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. Açıklama metnini okumayı lütfen unutmayın. Durmayın, bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bir düşünün, böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?